Merhabalar arkadaşlar, Call of Duty World at War'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Kanala bayağıdır böyle video atmıyordum. Dedim artık bir video atayım. Ne çeksem ne çeksem, CS videosu atacağım da. CS'de de sıkıntılar var. Bilgisayar biraz CS videosu çekerken drop giriyor. Ondan dolayı CS çok atamıyorum. Aslında var birkaç tane video elimde de. Onlardan bir şeyler kesip biçip atacağım. Ona kadar dedim bir oyun çekeyim, hikayeli, hikayeli oyun. Sonra aklıma bu oyun geldi. Call of Duty 2'yi çekecektim de ilk başta. O da dedim çok eski. Gerçi bu da çok eski de. Call of Duty 2 bundan da eski. Bu hem biraz daha iyi grafik olarak. Bunu 4-5 sene önce oynamıştım benim eski bilgisayarda da. Onda da bilgisayar kendi kendine kapanıyordu. Bir türlü bitiremedim oyunu. Birkaç bölüm anca oynayabildim. Dedim bunu çekeyim ya o zaman yani. Çok da bir numarası yok. Video çekmek istedim kanala. Ondan dolayı çekiyorum şu an bu oyunu. Oyunun sesler şu an nasıl hiç bilmiyorum. Kıstım ama. Oyunun sesleri geliyor mu videoya? Benim sesim size geliyor mu? Pek de bilmiyorum şu an. İkinci Dünya Savaşı oyunu zaten. Direkt anlamışsınızdır görür görmez. Japonları anlatıyor şu an. Ben altyazıları açtım da altyazılar çalışmıyor şu an sanırım. <clears throat> Bu eski oyunlar nedense benim hoşuma daha çok gidiyor. Özellikle bu İkinci Dünya Savaşı falan. Bu tarz oyunlarda. Eskiden yapılmış oyunlar bana o hissiyatı daha çok veriyor. Özellikle mesela Call of Duty 2, Call of Duty 1. Mesela o sana o soğuklu oyun hissettiriyor resmen ya. Bu oyun nasıl hatırlamıyorum. Bu oyunda da var mı o his de. Şimdi oynayınca anlarız onun ne olduğunu. Başım döndü oğlum, bu nasıl bir sinematik ya. <clears throat> Evet, şu an klasik Call of Duty klasiği bölüme başlamadan önce bir şeyler anlatıyor. <coughs> Hastayım biraz, ciğerler fena. Evet. Yükleniyor. Miller. Ya geçeceğim bunu ya. Vallahi çok boş şey ya. Şu an hiç gecenin 4'ü. Hatta gecenin 4.55'i 5'i. Gerçekten sabredemiyorum ara sahneye şu an. Şu an Japon komutanı da İngilizce konuşuyor. Oğlum Japonca ne soruyorsun? Adam Japonca mı biliyor amına koyayım? Aa, onu yapma. Onu pushed. Acı verici.
Ne yapacak? Deşecek mi lan adam bu? Abo, abo kesti. Japonlar bu 2. Dünya Savaşı'nda gerçekten acımasızmış biraz. Buna dişlere bak lan. Benim bir şeyim yok da adamı deştiler lan. Teneke. Oğlum bu ne? Dur lan. Sensitivity ne am? Değiş şunu bir. Nereden değişiyoruz? Oyun seçenekleri değil. Oyun seçenekleri olması lazım aslında ama. Grafikler desek hayır. Kooperatif seçenekler. Kontroller olsun. Bak. Fare hassasiyeti, bunu düşür abi en sona kadar. Böyle de çok yavaş. Bunun anasını şimdi var ya. Kooperatif seçenekler değil. Kontroller abi karıştırıyor mu? Bak. Bir tık art bak bir tık. Şöyle. Şu silah ver bana bakayım bir. Bomba var la. Evet şu an bakayım. Hassasiyet iyi gibi. Birileri ateş ediyor şu an, hiçbir fark anlayamıyorum hiçbir şey. Öleceğim lan herhalde. Oğlum bu kendi kendine çöküyor yere, ben anlamadım ki bu. Ölsene amına çan çinçonu. Öldü. Ben mi vuruyorum? Bizim adamlar mı vuruyor? Bilmiyorum şu an. Şimdi yıllardır CS oynuyor ya, ben single oyun oynamayı bıraktığım için oyunun bir tuhaf geldi bana. Online oyunlardan sonra bunlar biraz değişik geliyor. Abi nereden yere yatıyor bu adam? Ha, C'den çömeliyormuş. Yanlarımıza dikkat et. Buraya mı gideceğiz? Hedef neresi? Hedef burası. Öleceğim abi. Öleceğim abi. Ölmek üzereyim. Ula oğlum oyunda da hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Kim düşman kim dost. Bizim adamlara sıkacağız anasını satayım. Bu şeyi değişemiyoruz mu nişangahı abi, çok kötü ya. Ölmüyor oğlum adam.
Oyunu 1080p'ye aldım ama hiç 1080p gibi değil. Sanki 4'e 3 oynuyormuşum gibi çok yakın her şey. Kontrolden yatıyor. Hiç kontrollerine falan hiçbir şeye bakmadan oyunun direkt girdim böyle. Hayvan gibi girdim oyuna. Ondan böyle biraz garipsedim şeyi, etraf. Öl. Ay bizim adamı vurdum ya. Pardon <laughs> pardon kardeşim ya. Oğlum adam ölmüyor ki. Bizimkileri... Senin ananı. Öl. Oğlum bu adam öl artık lan. Ölümsüz müsün göt veren? Benim mermi bitecek de. Adamlar ne kadar pofuduk lan. Hemen ölüyorlar. Doldur. Bir yerden mermi yiyor. Şu karşıdan bir yerden. Şey alalım. Başka silah yok mu? Neydi lan şu? Neyse mermilerini al. Bu videodan sonra ben şunun ayarlarına bir bakayım. Oyunda biraz götü başı ayrı oynuyor oyunun da. Onu düzeltmek lazım. Bu bizim adam ha, bizim adammış. Az önce vurduk zaten, bir daha vurmayalım. Oğlum sessiziz zaten, gerizekalı. Oo amına ke, amına ke, tuzakmış lan. Bizim adam bok yoluna... Hey, ananı sikeyim. Korktum lan. Ulan nereden çıktı o? Gulyabani gibi çıktı pezevenk. Ha, shift'ten koşuyoruz, tamam. Abi online oyunları hep unutmuşum ben ya. En son Crysis oynuyordum, onu bile unutmuşumdur yani. Crysis oynamayalı 2 sene var ben. Nereye gidiyoruz şimdi dayı? Ama oyun şu an akıyor ya. Hoşuma gitti. Özlemişim ben şey online oyun. Şey ne online'ı lan, single player. Çan çin çonlar aşağıda. Çan çin aşağıda. Kanka bloklama Allah aşkına. Bizim adama çaktım yine mermiyi. Bunlar kim? Bunlar bizimkiler mi? Bunlar bizimkiler. Japon götelekleri vuralım da. Oğlum bak ananızı. Galiba öleceğim aga ben. Öl ananı şimdi senin. Oğlum her yerden ateş geliyor. Oyun hızlı ha baya. Bu oyun kaç? 2008 olması lazım ama grafikleri de öyle çok da fena değil gibi. 2008'e göre ölmüş bu. Hedef neresi ki? Ben şu an hedefteyim aşağı yukarı. Öldü. This way gidiyoruz o zaman. Dur önden gitmeyeyim lan, gelin.
Okey okey sir. Halledeceğiz. Dikkatliyiz her zaman, her daim. V'den de şey, Call of Duty'nin ünlü şeyi bıçak atıyor. Kanka bak burada yine bir tuzak olmasın. Ananı avradını. Bak dedim ama ben ya. Ben dedim amına koyayım. Bu kim? Bu bizim adam. Her yerden bir şey çıkıyor ama her yerde bir sürpriz abi. Abi at lan bombayı geri at. Amına koyayım. Abi sağ tıkla nişan almadan vuramıyorum ki. Mermi gitmiyor. Valla şu ana kadar hiç ölmedim de burada öleceğim gibi bir his var içimde. Gündüz oldu. Gece gündüz oldu amına koyayım. Şunu vurmam lazım. Bu adam ölmemekte bu kadar inatçı mı abi gerçekten? Hedef neresi? Gidelim artık. Adam var mı ki burada? Anam var galiba. Galiba değil, var. Başka bir silah yok mu ya? Abi yeter daha, bırakın artık. Bak hala amına. Ben diyorum bir saattir bana kim ateş ediyor ya? Bu neymiş? M1 Garand. Bunu hatırlıyorum lan ben Call of Duty 2'de. Bu da güzel silahtı ya. Amerikan silahı olması lazım. Japonların elinde ne işi var ama. O adama telden mermi gitmiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ne yapacağız şimdi buna? Deldik. Herhalde ateşe vereceğiz orayı. Aynen. Bir geleceği göremiyorum zaten. Öldü. Alagavat öldü. Bana bir şey versene şu tabancayı bırakıp. Az önce bak ha şu, tam şu var ya benim favori silahım Call of Duty 2'de ya. Call of Duty 2'de amına koyduğumu bombasına bak. Bu var ya benim favori silahım ya. Gerçekten OP bir silah. Mermisi bitiyor ama öyle bir her silah gibi. Oğlum bu silahın ana mermi bitti, mermi. Mermi bitti. Amına kodumun Japon'u ölsene. Oyunun şeyine alışamadım daha şu an için. Ne haber kanka? İyi. Ben de iyi. Ne oluyor? Hep planting. Ne yerleştiriyor bu şu an?
Çıkış noktasına gitmemiz gerekiyor. Nerede çıkış noktası? Videonun sesleri nasıl şu an çok merak ediyorum doğrusu. <clears throat> Bakalım şu video eğer biraz izlenirse şöyle 1000 falan. Yine devam ederim çekmeye. Hem iyi olur şu an boşumuza. Öyle oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Yaralandım normal amına koyayım. Her yerden adam geliyor. Öleceğim. Aa burada öleceğim bak. Ha, çıkış noktası burayım. O ne oğlum, zombi sesi geliyor. Call of Duty. Aha. Hii. Oğlum adam kılıçla geldi lan. Yaralandık ha. Bu ne oğlum, şey mantar tabancası gibi. Sese bak. Gidelim gidelim. Git artık. Bir şeyin kalmayacak yeter ki de adam. Oğlum adam samuray kılıcını götüme soktu lan. Nasıl bir şeyim olmayacak? Mermi gitmiyor ki. Uuu, öldü. Hepsi öldü. Görüşürüz Japonlar. Görüşürüz. İlk bölüm bitti herhalde. Bitti bitti. Magin baskından yıllar sonra adasına topyekun saldırı için gidiyoruz. Görevi başlatmak için tıkla. Bir bölüm daha oynayalım bari. Video kaç dakika oldu bilmiyorum da. 10 dakika falan anca olmuş. Burası neresi lan? Yani yine Amerikan. Ben bunu 2-3 bölüm oynadım. Bir Alman bölümündeydi. Ondan sonra oynayamadım daha. Şey Alman dedim, Rusya'da. Miller benim evet. What the hell? 200 milimetrelik top herhalde. Evet. Baba ölmeden gidebileceğiz mi sahile? Zor. Burası ne? Japon denizi herhalde burası. Abi ateşe bak lan. Ya oyunun atmosferi güzel. Ya gerçekten beğendim oyunun atmosferi. Bir de Alman bölümlerine bak, şey ne Almanı, Rusya'da olan bölümlere bakmak lazım. Onlar nasıl? Artık aç kapıyı aç amına, yeter vurulmaktan bıktım ya. Suya düştük. Ne oluyor la bizim adam? Boğuluyor mu? Ne oluyor bizim adam? Vuruldu herhalde.
Ne yapacağız? Radyo roket bilmem ne. Bir bölüm bir şey diyor ama bize. Nereden istiyoruz amına koyayım? Şeye bakmayı unuttuk. F tuşunu. Ölüyoruz lan, ölüyoruz oğlum, dur. 6'dan çağırıyormuşuz şeyi. Press 6'dan sol tık zart zurt amına koyayım. 6'ya basıyor. Abi istiyoruz işte daha. Abi 6'ya basıyoruz Allah aşkına ya. Ha. Çağırdık mı? Ha, şimdi oldu herhalde. Şundan. Ha, oğlum bu kadar <laughs> zor bir şey miymiş lan bu? Roketler yolda. Hadi bakayım. Şunları bir aydınlat bakayım sen. Oo. Oo. Çarşı karıştı mübarek. Bu ateş nereden geliyor? Koş oğlum koş. Çıkarma yapıyoruz. Daha devam edelim. Öldü lan. Oğlum bunlar kafayı yemiş lan. Ha bunlar bombardı. Ha bunlar şoka girmiş herhalde. O sniper mıydı lan? Ananı. Senin ananı bacını var ya. Dur şurada bir taramalı mı var? Şunu ver. Oo, oğlum bu Call of Duty 2'de bu da vardı lan. Doğru, oyun 2. Dünya Savaşı oyunu, silahlar aynı. Süngü hücumu mu? Silah da <laughs> şarjör ne tuhaf bir şarjör şeyi var. Bu ölmüyor gibi. Şu silah daha iyi gibi ya şu an için. İpnelere vuruyoruz. İpneleri koduğumun Japonlarını. Çan Çin Çon öldürüyoruz. Öldü. Öldü. Bu da bok yedi.
Oğlum nereye koşuyorsun geri zekalı? Ananı aklım çıktı puşt. Öl ananı sik. Ben öleceğim herhalde. Öldüm evet. Bombayı atarken bomba elimde patladı. Yok, oyuna bir alışsam ben bunları duman ederim de alışamadım daha. Ne? Şşş, sakin ol evlat. Oğlum mermi soltuk yapmadan gitmiyor ki abi. Vallahi sağ tıkla nişan almadan şey gitmiyor mermi adamlara. Ölmedi abi, dibinde varil patladı adamın. Böyle bir saçmalık var mı? Ay aman. Koşma oğlum, sen ruh hastası mısın lan? Niye koşuyorsun üstüme? Silah var elimde. Bu ne, Japon mu bu? Vay puşt vay. Anam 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 anam. Oğlum üstüme koşuyor lan bunlar. Manyak mı bunlar amına koyayım? Adamın elimde silah var. Adamın ananı sikim. Oğlum boyun ne böyle lan? Senin götüne sokarım süngüyü var ya. Canımı sıkma. Canımı sıkma. Beni tilt etme. Gel. Gel amına koyduğum gel. Ya siktir git. Götünden sokarım, ağzından çıkar şey. Abo dur bir saniye. Ana Japon bunlar. Al bakayım bunu evlat. Bak bak. <laughs> Salak fark etmedi şeyi. Burası ne lan? Oy amına koy. Ölmedi ha bu. Şunu bir öldürelim. Buralarda evet. Öldü. Dayı buralar riskli az. Ah. Ne oldu? Ananı. Senin var ya. Siktir git şuradan, canımı sıkma ya. Öldü o. Bomba attı lan, götü olanına bak. Bizim adam uçtu mu? Bizim adam şey ölümsüz amına koyayım. Abi niye elinde silah varken ateş etmiyorsun da üstüme koşuyorsun? Neden yani? Tek yedi hack dedi. Şuna da vuralım bir. Hayır vuramayacağım galiba. Onlar bana vuruyor. Bir bomba salla bakayım şuraya. Sis var mı? Sis atalım ya.
Öldü şu salak. Oğlum beni nasıl vuruyorsun lan oradan sen? Ha, tam içine gitti bomba var ya, götünde patlayacak şimdi onun el bombası. Tabi oğlum, ne sandın? Good work tabi. Buraya ben mi gireceğim illa önden? Hiç de girmek istemiyorum biliyor musun? Bak sis var zaten. Üstüme bir Japon koşacakmış gibi hissediyorum. Bak çok tehlikeli ya. Burada Japon da kalmamış. Yukarı, bak yukarı da ben çıkacağım ilk. Niye ben çıkıyorum ilk abi? Bak şurada mesela bir Japon var. Al bir de ben vurayım. Şu makinelere geç. Oğlum o taraftan biz geliyoruz zaten. Japon mu geliyor oradan? Şu roketleri yolla. Roketi nereye yolluyoruz? Ha şuradan anlaşıldı. Şu altıya basalım. Tamam oraya. Şimdi boku yiyecek onlar. Uy. Uy. Japonlar. Aa, Japonlara hiçbir şey olmadı. Tamam şimdi oldu. Tuvalete git Miller. Altına sıç Miller. Her işi sen yap Miller. Nereye gidecek bu Miller şimdi? Devam et Miller. Buradan mı gidiyoruz? Gidelim bari. Her yere Miller gitsin önden. Miller zaten eşek. Buraya da gideriz önden. Oğlum burası geldiğim yer gibi bir his var içimde ama. Evet burası geldiğim yer benim. İşte uzun zaman single player bir oyun oynamayınca böyle sağ solu bulmakta biraz zorlanıyorsunuz. Oğlum Miller devam edecek mi? Nereden edecek? Onu söylemiyorsun ki hiç komutan. Ya Allah aşkına abi bırak. Defol git ya. Şu tankları da mı yok edeceğim acaba? Şu, aynen şu Japon tanklarını da indirecek. Şurada tank kalmış. Devam et derken ona devam et diyormuş yani. Ha, şimdi olmuş olması lazım. O da mı Japon tankı? Onu da vuralım. Vur bakayım şu götü. Şunu da vur. Çok güzel. Şimdi bir tane daha. Oğlum bak yeter. Öldü. Aynen fucking standing. Gidelim hadi artık. Vallahi bunu aldım. Aç bakayım kapıyı Veysel.
Now, Sarge.
Evet. Evet, bir şey birileri. Oğlum bizim adamı yavşak öldürdü la bizim komutanı. Sergeant çavuş. Bak ölmüş harbiden. Neyse bölümü burada ben bitireyim. Video 15 dakika falan olmuştur. Hatta 20 dakika olmuş. Yeter. Duruma göre bakalım. Sonraki bölümleri de çekerim herhalde. Şu an gecenin zaten 5'inde aniden böyle bu oyunu çekme fikri geldi aklıma. Ondan çekiyordum. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. CS videosu falan da yükleyeceğim bir şekilde kanala da. Bu ara kafam bozuk, ondan yükleyemiyorum. Tekrardan bir başlama niyetim var. Bakacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.